Zaman önemli ve kaybedildiğinde geri gelmeyen şeylerden biri de zaman gibi yumurta hücrelerimiz. Her kız çocuğu dünyaya yaklaşık bir buçuk iki milyon adet yumurta hücresiyle doğar. Bu yumurta hücreleri her yıl eksilir ve puberte yani ergenlik döneminde yaklaşık iki yüz üç yüz bine kadar iner. Sonrasında reprodüktif dönem dediğimiz bir kadının gebe kalabileceği doğurganlık çağı, yani yirmili yaşlar ve kırklı yaşlar arası dönem boyunca da gebe kalabileceği o kaliteli yumurta sayısı, yumurta hücresi sayısı sadece beş yüz adettir. Bu e, yumurta hücrelerinin zamanla azalması aslında her ay bin adet her kadın yumurta hücresi kaybeder. Her bir adet siklusunda, her bir mens siklusunda biz bin adet yumurta kaybediyoruz ama bu bin adet yumurta hücresinden bir iki tanesi gebe kalabileceğimiz kaliteli yumurta hücreleridir. Biner biner, biner biner azalan bu yumurta hücresi en son bin adet kaldığında da buna menopoz diyoruz. Yani menopoz doğurganlığın çok azaldığı, neredeyse kaybolduğu döneme denir. Peki bu yumurta rezervimiz neye bağlı? Yumurta rezervimiz iki şeye bağlı. Birincisi genetik faktörler, ikincisi çevresel faktörler. Genetik faktör bizim annemizden, anne yani kız tarafından aldığımız genetik miras aslında. Yaklaşık olarak anneniz kaç yaşlarında menopoza girdiyse siz de o yaşlarda menopoza girersiniz ya da teyzeniz, ablanız. Ama tabii ki istisnai durumlar vardır. İstisnai durumları etkileyen de işte çevresel faktörlerdir. Her toplumun da kendine ait bir ortalama menopoz yaşı var. Örneğin bizim toplumumuzda ortalama kırk yedi. Ama bu demek değil ki her kadın kırk yedi yaşında menopoza girer ya da ortalama kırk yedi. kırk yedinin üzerinde elli beş yaşına kadar adet gören kadınlar olduğu gibi yirmili yaşlarda bile otuzlu yaşlarda erken menopoz dediğimiz yumurta rezervi azalan menopoza giren kadınlar da vardır. Yumurta rezervimi nasıl anlarım? Yani bu şu demek, yumurta rezervim benim doğurganlığımın ne kadar süreceğini, kaç yaşına kadar anne olabileceğimi ve kaç yaş civarında menopoza girebileceğimi, gireceğimi bana söyleyebilir mi? Evet, söyleyebilir. Peki biz bunu nasıl söyleyebiliyoruz, nasıl anlıyoruz? Yumurta rezervini öncelikle basit bir ultrason muayenesiyle yumurtalarınızı değerlendirerek anlıyoruz. Yani her iki yumurtanızda yaşınıza göre belli sayıda antral folikül dediğimiz folikül kistlerinin olması gerekiyor. Ya da yumurtanın çapı, boyutu, bunlar bizim ultrasonografik olarak değerlendirdiğimiz önemli ölçütler. Bunun haricinde mens döneminin adetinizin ikinci veya üçüncü gününde baktığımız F S H, L H ve östrojen değerleri de bize yine yumurta rezervi hakkında önemli bilgi veriyor.
Bunun haricinde de çok önemli, artık kadınlarımızın çoğunun bildiği A M H dediğimiz önemli bir marker var. A M H'ın güzelliği F S H, L H gibi adet döneminizde değil, bundan bağımsız her zaman bakabileceğimiz bir marker. A M H değeri de bize yumurta rezervini gösteriyor. Yani ben bunu hastalarıma hep kasadaki paranız diyorum. Her genç kız, her kız çocuğu bir kasa ve o kasada parayla doğuyor. Bu para her yıl, her ay hatta o kasadan bir para çıkıyor. Kasada ne zaman ki o para çok azalıyor, biz buna menopoz diyoruz. Ve o kasadaki para tamamen sizin kendi genetik, e, çevresel e, etkenlerle ürettiğiniz ya da ne bileyim orada duran bir para. Ama o para artmıyor, azalıyor. İnsan ömrü son yüzyılda iki katına çıktı. Ancak yumurtaların ömründe hiçbir değişiklik olmadı. Yumurtaların ömründe bir değişiklik olmaması bilim adamlarını bu konuda çalışmalara yönlendirdi. Peki ne gibi çalışmalar oldu? Yumurta hücresi ve yumurta dokusu dondurmak. Bu ikisi ayrı şeyler. Yumurta dokusu dondurmak nedir peki? Kısaca ondan bahsedeyim. Yumurta dokusu dondurmak aslında ilk başta kanser hastalarının kanser tedavisi görürken yumurtalarının zarar göreceği için tedavi öncesinde dokuyu alıp dondurup tedavi, kanser tedavisi bittikten sonra tekrar o dokuyu transplante ederek yumurtalığa, yani aslında bu bir doku transplantasyonu, yumurtanın tekrar canlanmasını sağlamaya yönelik çalışmalardı ki bu başarılı oldu. Hatta bunu yapan ilk kişi de Amerika'da bir Türk hekim. Ülkemizde ise, Türkiye'de ise ilk bunu gerçekleştiren, hatta doku transplantasyonuyla gebelik elde eden ilk hekim de benim sevgili eşim Profesör Doktor Murat Sönmezer. Ee, bu doku transplantasyonu, yani kişiye transplante edilen yumurtalık dokusu bir şekilde tekrar dışarıdan hormonlarla aktive ediliyor ve yeniden canlanarak kişiyi yeniden doğurganlık sürecine sokuyor. İşte son dönemlerde de yine bilim camiası buna eğildi. Kanserli hastalarda biz bunu başardık ama normalde de, yani menopoza erken gireceği bilinen veya menopoza yaklaşan kişilerde biz yumurtalık dokusunu alıp dondurup menopoza girdikten sonra tekrar transplante ettiğimizde de yine dışarıdan hormonal destekle dokuyu canlandırıp yeniden o doğurganlık sürecine kadınları sokabilir miyiz? Şu an bunlar bilimsel çalışmalar devam ediyor. Hala çalışmalar ve tartışmalar devam ediyor. Bir sonuca varılmış değil ama konu gündemde.
Bunun yanı sıra yumurta hücresi dondurma, bu şu anda aktif olarak ülkemizde de yasal olarak yapılan bir şey, bir e, teknik diyeyim. Yumurta hücresi dondurmak ne demek peki? Yumurta hücresi dondurmakta e, reprodüktif dönemde olan, yani hala doğurganlık çağında olan ama yumurta hücreleri azalan, yani o kasadaki para artık azalan, önümüzü gördüğümüz, artık doğurganlık bitiyor diye alarma geçtiğimiz kişilerde, örneğin erken menopoza yakın kızlarımızda veya yumurta hücresi iyi ama yakın gelecekte bir evlilik planı olmayan veya çocuk düşünmeyen, hani evli ama çocuk düşünmüyor, kariyer planları var ama bir yandan da telaş içinde. Benim şu an çocuk yapmak gibi bir durum söz konusu değil ama bir yandan da zaman geçiyor, yumurtalarım azalıyor diye tedirginliği olan kızlarımız var, kadınlarımız var. İşte yumurta hücresi dondurma işlemi sayesinde yumurta hücrelerinizi, yani aslında doğurganlığınızı koruma altına alıyoruz ve ne zaman gebe kalmak isterseniz, çünkü rahiminiz yaşlanmıyor, yumurta hücreleri azalıyor ama rahim hiçbir zaman yaşlanmıyor. Ne zaman gebe kalmak isterseniz dondurduğumuz yumurta hücreleri sayesinde gebelik elde edebiliyorsunuz. Peki yumurta dondurma işlemini nasıl yapıyoruz? Yumurta dondurma işleminde klasik I V F tedavisi, yani tüp bebek tedavisinin başındaki o tedavi protokolünün aynısını uyguluyoruz. Yani adetin ikinci veya üçüncü gününde başladığımız tıbbi tedaviye göbekten yapılan iğnelerle on on iki günlük bir sürenin sonunda istediğimiz boyuta ulaşan yumurtalarımızı anestezi altında, ağrısız işlem, yani anestezi altında olduğu için ağrısız, aspire ederek yumurta hücrelerinin içerisindeki sıvıyı aspire ederek yapıyoruz. Peki bu sıvıyı aspire etme işlemi, yani yumurta toplama işlemini hangi şekillerde yapıyoruz? Bu önemli bir soru çünkü yumurta hücresi topladığımız hastalarımızın bir kısmı, hatta önemli bir kısmı zaten evlenmemiş bakire kızlarımız. Vajinal yumurta toplama işlemi dışında bu kızlarımız için de karından yumurta toplama işlemini yapıyoruz. Karından yumurta toplama işlemi de aynı vajinal yumurta toplama işlemi gibi ultrason probu eşliğinde, yani ameliyat falan değil, ultrason probu eşliğinde küçücük incecik iğnelerle karından veya vajinal girerek yumurta hücrelerinin içerisindeki sıvıyı aspire ederek yaptığımız işlemler. Karından yumurta toplama işlemi ülkemizde yine sevgili eşim tarafından ilk defa yapılmış, tanımlanmış ve literatüre de onun ismiyle geçmesini umut ettiğimiz bir Yumurta toplama şekli, karından topladığımız yumurta toplama şekli. Peki bu yumurta hücrelerini kaç yıl saklayabiliyoruz? Yumurta hücrelerini istediğiniz kadar saklayabiliyorsunuz. Sadece beş yılda bir İl Sağlık Müdürlüğü'ne ben benim adımla şu merkezde bulunan yumurta hücrelerimi bir beş yıl daha uzatmak istiyorum diye dilekçe vermeniz yeterli. Bu şekilde dilediğiniz kadar uzatabiliyorsunuz. Belli bir süreye, yani doğurganlık çağımıza sıkışmış olan doğurganlığımız sizi hayatınızda yapmak istediğiniz şeylerden geri bırakmasın. Yani sizi sıkışık hissettirmesin. Eğer ihtiyacınız varsa yumurta hücrelerinizi dondurarak yumurtalarınızı, yani doğurganlığınızı koruma altına alabilir ve hayatınızda yapmak istediğiniz hedeflerinize, hayallerinize rahatlıkla koşabilirsiniz. Bu yönden zamanı iyi değerlendirmek çok önemli.